yüz üçüncü yılı dönümünü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen devletimizin ve milletimizin bağımsızlığının sembolü olan İstiklal Marşımız, milletimizin bağımsızlık aşkının, büyük kahramanlığının, azim ve fedakarlıkla verilen kurtuluş mücadelesinin Mehmet Akif Ersoy'un dizelerinde hayat bulmuş halidir. Mehmet Akif Ersoy, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş adımlarını İstiklal Marşı ile anlatmıştır. Mehmet Akif Ersoy yaşadığı dönemde şairliği, zulmün ve zalimin karşısında dimdik duruşu ile topluma örnek olmuş. Verdiği vaazları, yazdığı şiirleri, yayımladığı dergiler ile bağımsızlık mücadelesini desteklemiştir. Mehmet Akif Ersoy, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk milletvekilleri arasında yer almış, yazdığı İstiklal Marşı dolayısıyla verilen ödülü kabul etmemiş, Milli Marş para ile yazılamaz diyerek ödülünü Darül Mesai adlı bir hayır kurumuna bağışlamıştır. İstiklal Marşı, milli birlik ve beraberlik idealimizi en güzel biçimde anlatmaktadır. İstiklal Marşımız bütünüyle milletimizin karakterini yansıtmaktadır. İstiklal Marşımız kahraman ordumuzun gösterdiği iman, inanç, cesaret, kararlılık, tam bağımsızlık ve hürriyet aşkını coşkulu bir şekilde ifade etmektedir. İstiklal Marşımızın dizelerinde geçen bayrak, sancak, ezan, hak ve şehadet, din gibi kelime ve kavramlar milletimizi var eden milli ve manevi değerlerimizdir. Bizlere miras olarak bırakılan bu eşsiz eser ve şanlı Türk bayrağı milletimiz var oldukça geleceğimize yön vermeye, vatanımızın semalarında ilelebet dalgalanmaya devam edecektir. Milletimize istiklal azmini veren, şehitlik ve gazilik gibi manevi mertebelerden arındırılmış bir mücadelenin sürdürülmesi mümkün değildir. İstiklal Marşımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleştirilen Türk milletinin medeniyet denilen tek dişi kalmış canavar tarafından yok edilme teşebbüslerine karşı verilmiş bir mücadele içinden doğmuştur. Onun için adı İstiklal Marşı'dır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü içinde hayatlarını feda eden aziz ve kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Mehmet Akif'in bir cümlesiyle konuşmamı bitiriyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.